Seksen beş yapmaktayız arkadaşlar. Yanımda Anıl var.
Merhaba arkadaşlar, ben güzel hangi ev sunacağız?
Anıl ben
Ee, Zora Sekten map'indeyiz. Bu sefer de yanında Emre var.
Anıl ortaya koşuyor musun sen?
Koştum abi.
Ben ortaya çok uzaktım abi ya. Fena oldum.
Abi nasıl bir gerizekalılık yap. Ana! Bir taş kılıçlı bana bir tane vurdu valla. Aç! Aç ne çıktı?
Kafalık falan yemek.
Abi rotaya gittiler mi? Aa.
Sanırsam bir kişi gitti ya. Yok gitmemiş, o aşağı.
Ee, arkadaşlar yeni mikrofonla yeni kulaklık aldım bu arada. Vid- e, diğer videoya göre pardon. Sesim biraz değişik gelebilir size yani.
Kılıç var burada, al bu kılıcı al.
Abi yok senin var ya, anana küfür ederim. Tamam helal.
Şimdi hıp hızlı gidelim. Sonra o
Bende biraz lag var. Bende bayağı lag var.
dört kalbim kaldı. Alnın önüne geçebilmek için böyle bir şey yaptım.
Anının önüne geçebilmek için atlayan çocuğun hazin sonuna. Abi o tier two'lardan iki ta- bak iki tane benim, iki tane senin. Okey mi? Senin anana küfür edeceğim bak.
Yes.
Senin annene küfür edeceğim kanka.
Oğlum mal mısın? No küfür please. Videoda no küfür please ya. Bak kanka bak bak.
Tamam birini ben alacağım. Sağdakini bana bırak. Tamam. Allah senin var ya belanı sikerim ha. Piçin oğlu. Bak abi onu bana bırakmasan Allah çarpsın seni keserim. Bak yemin ettim. Yemin ettim abi.
Ya kanka açmayacağım, merak ettim ne var içinde. Almayacağım, bir şey almayacağım, söz. Bak dört kalp, vallahi iki buçuk.
Ben ne yapayım? Çık. Alanın anası babası. Orospu çocuğu. O ayrı pantolonu ver.
Vereceğim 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 abi. Vereceğim abi.
Ya ya çocuk. Ver lan aynı pantolonu. Allah çarpsın küfür ederim anana babana.
Abi diamond var orada. Dur tamam vereceğim ya. Şu chest'te bir şey aldım. Onu da alayım.
Öküzün torunu ya. Senin var ya anana küfür edeceğim ha.
Ama kanka videodayım ya. Bak bu videoyu şey yapacağım. Vallahi kalp.
Ben ne yapayım lan? İki buçuk kalp eksiğim. iki buçuk.
Ben de.
Bekle sen Emre, bekle. Arkadan dolap öldürmezsem neyim ben.
Kanka lütfen öyle bir şerefsizlik yapma.
Bekle sen.
Benim de canım az kanka, öyle düşünün. Pantolonunu mu istiyorsun sadece?
Evet.
Kanka adam var, onu keserim vereyim. Allah'ını seviyorsan bak.
Ya çık önümden be.
Abi kesme lütfen bak ya.
Ayrılacağım zaten amına. Git ne bakıyorsan niye adamlara. Kendi başıma gideceğim ben.
Abi kesken gibi korkuyorum valla. Kılıcımı vereyim, taş kılıcı ödeşek.
Ya Emre yürü git.
Lan ne kadar iyi birisin. Siktir Lan göt. O fall demekten kesecek.
Siktir git peşimden.
Tim değil miyiz?
Değiliz. Turus.
Tamam Trus. Trus.
Kendi, kendi başının çaresine bak artık. Ben
Tut iki kalbim gitti.
siktir olup gideceğim ben.
Mal zaten team olmasaydık, Trus olmasaydık ağzına sıçardım açıkçası.
Oğlum var ya, gel V C tamam, kabul mü? Bak taş.
Bir diamond bir tane de demir attım şerefsiz. Demir kılıç yap.
Bana ne, ben adam gördüm derili, ona gidiyorum valla. Hadi bay bay.
Kısıl mı?
Adam ağır lagger be. Dayı ne içtin be? Dayı.
Sana şurada demir sette dem, demir pantolon adam var.
Lan az sus. Lan adamdaki laga bak lan. Onu, onu alırsan Emre sana söverim ha. Ha çık lan, o benim.
beş puan geldi.
Pe
Allah'ıma kitabı.
Emre siktir git peşimden. Allah çarpsın pinge bak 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 pinge bak. iki yüzün üstünde değil mi?
Bu adam da çok lagırdı lan.
iki yüz on altı.
Olta vereyim mi kanka?
Var benim oltam be. Kes.
<laughs>
Piçe bak ya. İki demir attım diyor, bir tane demiri var salağın. Al ikili team. Piçin oğlu. İkili team var. Tam tam yanımdalar lan. Öldüm Emre, öldüm.
Oo!
Ben öldüm.
İki diamond.
Şaka şaka ölmedim de ortada ikili team beni kovalıyor. Ortadalar.
Abi kuleye gelsene, adamı kuleden düşürdüm. Sonra adamı olan bana ağzıma sıçtı. Ondan sonra da ben adamı kestim.
Geliyorum. Adam geliyor kuleye. Yemin ederim kule canın az mı?
Canım full.
Helal tamam. Derili bir adam var.
Kulenin içine gir ama çok hızlı girmen lazım. Ay canım full değil.
Ana. Abi geliyor, çıkıyor, merdivenden çıkıyor. Merdivenden çıkıyor.
Öldüm.
Allah belanı verdi yani kısacası kanka.
Kesersin vallahi kesersin. Vallahi da billahi da kesersin. Demir sette diamond kılıcın olacak.
Ananı siktim.
Vallahi kesersin. Kestin. Aman okudumun çok şanslısı ya. Ama kaç kalbim vardı?
Heyecandan. Kanka heyecandan iki tane golden apple yedim.
İki mi bir mi?
İki.
Kapalı. Aman diamond kılıç yapsana.
Diamond var mı ki bende? Ana üç tane varmış.
Neyse ha sen kazanmışsın ha ben kazanmışım. Aman okudum.
Abi şunların toplam şöyle bir.
Ama birebir V S'de daha mı iyi olur senin için?
E tabi.
Birebir V S'de başlayabilirim.
Altının var mı?
Nereden biliyorsun, altında mı kaldı? <laughs> Allah'ım ya.
Mal, keşke demir kafalı alsaydım.
Ee, büyük ihtimalle video çıktı.
Kanka videoyu kapattım ben.
Tamam, bana diyorum zaten. Ben de videodayım ya.
Diyorum.
Yes, I don't. Ee,
Ben videoda olduğunu bilmiyordum ben.
evet şunları da şöyle bir atalım arkadaşlar. Ee, şu az dolduranları da bir atayım ya. Aa, iki bire bir V kalmış. bir ve bir. Bakalım adam durumu nasıl. Ee, ya yok abi yok.
Yürüyerek gelsene kanka. Abi şu taktikleri dene ya.
iki bir.
Bazen çimçirken
Surprise motherfucker. bir.
açılı git. Bunun canı çok az kanka.
Hayır. Onu yeme işte orospu çocuğu. Onu yeme be.
Adamız.
Aaah! Evet ben mute yedim arkadaşlar. <laughs> Fail oldu.
Hacker yazdı ya. Hacker yazdı.
Evet.
Go go go.
Ee, ben izlediğiniz için teşekkür ederim. <laughs> Ee, S S alalım. Evet, beni izlediğiniz için teşekkürler. Ee, beğenmeyi, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Emre'nin kanalına abone olabilirsiniz. Bay bay. Aa, Emre videoda değil zaten ama olsun yani. Bay bay.